Evet, herkese selam. Şimdi ne yapıyoruz? yedi adet Dark Metal kırdıracağız. A B'lerimizi yükledik. Yanlışlıkla bir elli aldık. Sonra bilmem ne olsun bu oldu derken patates olduk biraz. Şuradan yedi adet Shadow alıyoruz ve üç yüz elli A B'mizi bayılıyoruz. Bakalım. Bismillah dedik, başladık. Çat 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 çat. Tak. Babayı aldık. Hoş olmadı. İkinciyi atıyoruz. Attık. Baş aldık. Hemen arkasına tık diye attık. Galiba biz batmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Batan geminin malları bunlar. Abi upgrade işi, kırma işi, işler bize artık ters ya. Baksana abi ya. Şansımız yok abi. Yani ne yapalım? Hem de alamıyoruz artık. Amına trialini de şimdi. Toz kafalık lazımdı ama atmadı. Kaç A B kaldı? yüz elli A B üç tren alırız. Şunları düzden ikisini beş yaparsak bizim iş anca olur. Bakayım şunların artı sıfırı kaç para? Trial yedinin kendisi dokuz G B. Mitril yüz seksen emmiş lan bu da. F R kitap on üç G B. Abi bunlara keşke Shadow bile harcamayaydık lan. otuza koymuş. Dark Mithril'in kendisi kaç para? kırk. yirmi beş de ona verdik, altmış beş. Ee, battık galiba kendi kendimize. Nerede bu Shadow satanlar? Bu elli beş M. Satışı var mı orada? Trina kaç para? yetmiş yedi Shadow'lu aynıdır ya büyük ihtimal. Bakıyorum pazar S C de yok. Çar var ya, garibanlıktan ölecek ya. Ha, Trina'sından başka bir şey yok. Neyse. Böyle bir sallayayım. Bakayım kaç tanesi artı dört olacak. Ah, yedide kaç almışız? dört almışız. dört taneden sadece şu ikisi iyi. Ama bizim upgrade'de şansımız yok. Fark ettiyseniz iki videodur bize sağlam bir giriyor. Ben işte bu yüzden upgrade'e ve kutu kırma işini bırakmıştım. İçerik olsun diye bir daha yaptık ama iyi zarar ettik ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
Buradan bir şeyler almamız lazım. <laughs> Derken. Derken bize girdi. Ya Allah belanı versin senin. <laughs> Da patlayacak galiba artı dörde. <laughs> Kafayı yedik. Aga sen geç sen bizi gene kurtarmıyorsun. Ananın zaten geçmez. Evet buradan babayı aldık. Yine bize güzelce bir girdi. Bunun hıncıyla ne yapıyoruz abi? Bir adet track'e giriyoruz. Hemen seri. Giren girdi diyoruz. Şuna da otuz beş para veriyor. Nereden ama? İyi buna hala zam gelmemiş. Peki nereye gidiyor uçar? Peki uçar nereye gidiyor? Baksana abi çara. Yeri yok. Burada kutu toplamıyor. E, mining yok. Diyeceğiz gariban işi dokuz dokuza bir tane zımbırtadan alacağız. Geriye de yok. Para da yok. Bir baktık. Orası çıktık dokuz dokuza. Ben taktık abi kutuları. Buradan loot'a geldik. Sıfırladık. D C Pre'deyiz. İçtik lüfere. Hemen flash'ımızı bastık. Ya hak. Bizim salak Emre birinci olmuş. Şuraya baksan yetmişte tek atamıyorum. Tion'u. L R Game. Bunları da az demeye çatmamam lazım ya. Ben şu yaratığa da vurayım yani bir yetmişte tek. Devam edelim bakalım. Bir kat kısır geçti. Atlayalım. Devam edelim. Senin bak. Bir alabilecek miyiz?
Alamadık. Devam ediyoruz. İyi, Monster Stone iyi. Sonunda akar atıyor bir tane ezik akaradan. Atlayalım abi ikinci odaya hemen seri. İkinci kata geldik. Kapıyı açtık, bakıyoruz. Neler alabileceğiz. Bir şey alamadık. Devam edelim. Çek şunu. ikinin üçüne geldik. Şu ana kadar bir adet Monster Stone aldık. Artı dörde üç adet item yaktık. Bir adet Fire Element alıyoruz. Devam edelim. Tamam, başka item alabilecek miyiz? Devam. Devam abi, devam. Azimli bir şekilde devam. elli abi harcadık. üç G B harcadık. üç G B'de para harcadık. Keyif de alamadık. Keyif alaydık. Ulan bunun şu zımbırtının yüzdesi kaç ya? Bundan haberi atıyor. Sıfır ille sen nasıl gelebiliyorsun ya? Evet yallah üçüncü oda dedi. Sona doğru yaklaşıyoruz. Bir Old Draki Box daha alıyoruz. üçün ikisinde bir adet Draki Supply Box daha aldık. Saflıyoruz abi. Nova'mız bitti. Tek atamıyorum altmışta yetmişte. Burnum tıkalı. Gözüm yanıyor. Tem atmıyor. Hadi lan. Üçün dördündeyiz. Hemen burayı da bir tur kestik. Seni be biraderim. Evet. Evet. Bundan drop alamıyoruz. Ve üçün altıncısındayız. Ve üçün altısından üçün birini alıyoruz. Geçtik abi dörde. Sona doğru yaklaşıyoruz. Bakalım. Dem alabilecek miyiz? Devam. Yılmak yok. Yılmak yok abi. Baş almaya devam.
Buraya değişiklik lazım ya. Sadece buraya son yaratıkları değişiklik yaparak olmazmış. Moblara da değişiklik lazım. Yani Drakin hiçbir esprisi yok şu an. Zaten attığı kutulara baksana, çok az atıyor. Kırmızı olandan kalktı mı ne yaptı? Kırmızı hiç göremedim kaç şeydir. Sana şunu atmıyor zaten. Biraz daha alayım da. Attı. Bak ya, neredesin sen? Hah, kahpe. Şerefsiz. Evet. Son odaya geldik. Beşin biri. Üçün biri. Fire element doldu üstümüz. Yattan yere şeytan gelsin. Geldi koçum. İyi zarar ettik o üç videoda. İyi girdi o. Aklıma içerik gelmiyor ya. Kısır bir döngüye girmiş bulunmaktayım. Farm göstermek de şey sıkıntı. Neyse, akademi gelsin de sıfırdan çar dizme serisiyle bir seri yaparız. Hadi bakalım. Hadi oğlum Arap. Yok abi, sadece bunları bir yedi yüz K C eklemek de gene bir esprisi yok yani pek. M S'ye gireceğim şimdi. Kaç sene lan yedi yüz K C? Şerefsiz it. Buradan giriliyor mu lan direkt M S'ye? Hı. Hadi birader, hadi hadi, işimiz gücümüz var, at bizi dışarı hadi. Atsan oğlum. İlla ton mu atacağız? Bu düz çıkılmıyor mu buradan? Ha, çıkılıyormuş. Kullandık. Şuradan beni son at koçum. Yeni gelen şey bu. sıfır elli. Şu şeyi basaydık. Mitil kafalı. Yine ölüsü bir yirmi G B vardı ya yediye. Ama işte iki G B'lik itemi de seksene Tenay'la da atmak saçma.
Evet. beş olayı da altı yedi yapardık da. Neler aldık? Pek de bir şey alamadık. Zaten alır yüzde yüz. Son videolar biraz bizim için hoş olmadı. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.